Selam, bugün C P M Traffic Racer'a bakacağız. Biliyorsunuz Car Parking'in yeni oyunuydu kendisi. İncelemesini çekmiştik, oynamıştık ve aylar sonra bakayım bir ne kadar olmuş. Neredeyse dokuz on aylık bir süreçten bahsediyorum. Bakalım dokuz on ayda oyun ne kadar gelişmiş. Ben bu oyunda araba falan yapmıştım ama hesabıma giriş yapmaya çalıştığım zaman benden mail doğrulama istiyor ama maalesef mail gelmiyor bana. Neyse bakalım oyun ne kadar gelişmiş. Grafik bu arada çok güzel. Şu ana menüye bakar mısınız? Aşırı iyi duruyor. Toyota A seksen altı burada. Honda'mız burada. Bunlardan birini seçmemi istiyor. Ben tabii ki Toyota A seksen altı seçeceğim. Hemen bunu satın alalım. Şöyle body kitleri falan ayarlayabiliyorsunuz. Yine boyama özelliğimiz var. Aracın rengi çok güzel. Böyle kalsın. Bir de tabii ki çıkartma yapıştırabiliyorsunuz. Zaten Car Parking'in aynısı, sadece yarış versiyonu. Hazırsanız o zaman şöyle bir girelim. Oo, bir sürü mod gelmiş bu arada. Ben bir multiplayer'a tıklamak istiyorum. Oyunun kalitesi nasıl olmuş diye. Serbest sürüşte biraz takılalım bakalım. Bu arada yan kanaldayız. Yan kanala bu tarz içerikleri çekeceğim. Biraz daha chill, az editli videolar atmayı düşünüyorum. Eğer videoları beğenirseniz, abone olursanız çok iyi olur. Evet. Bu arada bayağı bir geliştirmişler. Grafik olarak bir yükselme var. Ve oyun bayağı bir akıcı duruyor. Görüyorsunuz. İnsanlar burada oynuyor. Selamünaleyküm. Of, turbo falan çok iyi. Araba seslerine bakacağım hemen. Bir şey diyeyim mi? Baya baya iyileşmiş bu arada. En son böyle değildi bu oyun. Zaten online'da ufak bir mekan var araçlarınızı sergilemeniz için. Diyecektim yo, şehir yapmışlar bildiğinden. Şöyle biraz etrafı gezelim bakalım. Burası çıkmaz sokak. Harita çok büyük değildi biz oynadığımız zaman. Evet, burası da çok büyük değil sanırsam. Ufak bir harita. Arkamdan biri geliyor lan. Gel bakalım. Selamun aleyküm kardeşim. İki tane Toyota kapışıyor muyuz? Tabi bu oyunda far falan da yok. Emoji atalım bari. Kaka emojisi. <laughs> Uçuyor lan kaka emojisi. Kaka kaka kaka. Neyse, şımarmayalım. Oyun bu arada çok iyi duruyor. Gerçekten çok iyi duruyor. Çıkalım başka modlara falan bakalım. En son ben burada bütün yarışları tamamlamıştım. Yine yarışlar gelmiş. Bir tane yarış yapmak istiyorum bu arada. Honda ile bir kapışalım bakalım. Yarışlar ne kıvamda. Arkadan oyunun sesini de açacağım. Chill bir şekilde yarışa başlayalım bakalım. Evet. Onlarda Mercedes falan var. Bizde D D arabası var ama neyse. Hadi bakalım. Nitromuzu basalım. Şöyle sollarından geçebilirsem. Güzel. Kamera açısı eklemişler buraya arkamıza bakmak için. İyi. Hemen bir nitro. Uf. Çok iyi, çok iyi. Şu makas ata ata yarışımızı yapalım. Bu oyunda keşke diyeceğim bir şey. Keşke yollar virajlı falan olsaydı. Belki ilerleyen haritalarda vardır, bilmiyorum. Ama burası dümdüz.
Güzel, aradaki farkı bayağı bir açtık. Arkama bakayım gelen var mı? Şöyle solundan. Oy, çok iyi. Ve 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 yarışı bitirdik. Güzel. iki bin beş yüz lira ödül almışız. Allah bereket versin. Yarış modu fena değil ama diğer haritaları merak ediyorum. Bunlara tıklayabiliyor muyum mesela? Çöl haritası var. Ben Dubai'yi merak ettim. Bir Dubai'de takılalım. Arabik ablamızla da takılıyoruz. Hadi bakalım. Evet, Dubai haritası bu şekilde. Orada koca koca binalar var. Hadi bakalım yarışalım. Online'da da yarışabiliyoruz. Online'da da birileriyle kapışmak isterim. Ya işte keşke ya dümdüz gidiyor trafik. Keşke bunun yerine virajlar falan olsa daha iyi olabilirdi. Neyse, müziği alalım. Şimdi makas zamanı. Vututu vututu geçeceğiz aralarından. Hop şöyle bir tane. Hepsi de çarpıyorum. Dur dur. Oyunun kontrolleri bir tık farklı ama sıkıntı yok. Şöyle köprünün altından falan geçiyoruz. İyi yapmışlar burayı. Şöyle şu tırın yanından. Tırın altından geçebiliyoruz mu bu arada? Dur bak, onu denemem lazım. Geçebiliyorsak artı puan vereceğim. Şöyle geçebiliyor muyum? Evet, geçiliyor geçiliyor. Yapmışlar bunu. Biraz kaza maza yaptık ama sıkıntı yok. Yarışı tamamladık. Burada farklı modlar var. Mesela Elimination Race diye bir şey var. Elimination Race. Neyse bu bir bakalım. Bu sefer Rio'da oynayalım. Evet, ilk yarış diyor. Eleme usulü galiba. Nasıl olduğuna bakacağız şimdi. Baya bir kalabalığız yarışta. Hadi bakalım başlayalım. O tersten arabalar da geliyor. Onlara da dikkat etmek lazım. Şöyle aralardan gideyim. Bu haritayı daha çok beğendim. Rio baya güzelmiş. Yeşillikli meşillikli. Aa, biri elendi lan. Ha, en arkada kalan eleniyor demek ki. Böyle bir sistem yapmışlar. Bu bir tane daha oyunda da vardı. Acaba G T A beşte mi vardı playlistlerde bilmiyorum ama herkes şu an teker teker eleniyor. Yarışı yarıladık. Şöyle solundan geçeyim. Güzel, fena değil. Aman dikkat. Dur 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 dur. Eğlenceli yoksa. Hayır, geçmeyin beni. Geçme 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 geçme. Aa, tamam, sıkıntı yok. Tam arkamdalar ama nitromuzu bastık. Yarışı bitirmeye doğru gidiyoruz. Ve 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 yarışı birincilikle bitirdik. Güzel. Bundan da beş bin aldık. Paraları kazanıyoruz. Güzel. Burada hayatta kalma modu var. Bu neymiş? Yine aynı yarış. Bu sefer çölü seçeceğim. Hayatta kalmada ne oluyormuş bakalım. Allah Allah, ben tek kişiyim. Niye böyle? Önümde bir tane araba var. Onu mu takip etmem gerekiyor acaba? Ha, timer varmış solda. Tamam tamam tamam, şimdi anladım. Eğer süre bittiğinde yeşil noktaya ulaşamazsam geçmiş olsun, kaybediyorum. Oğlum bu çok zormuş lan. Süre aniden bitecekmiş gibi duruyor. Hiç kaza yapmamam gerekiyor. Aman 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 aman. Güzel, şu an iyi ilerliyorum. Yarış birazdan bitecek. Son saniye. Aa, çarptım, o yüzden kaybettik. Tamam, bir daha yapalım, bir daha yapalım. Evet, Nitro ile beraber kalktım. Bu sefer halledeceğiz. Yarışı yarıladım. Aman dikkat.
Ve bitirdim. Oh be, sonunda. Günlük ödül diye bir şey var. on bin lira veriyor. Alalım bakalım. Eyvallah, teşekkür ederim. Başka modumuz kaldı mı? Bir de NASCAR var. Hemen bakalım. Hemen NASCAR yarışlarına girelim. Evet, kendimi Şimşek McQueen gibi hissedeceğim. Ben hızım. NASCAR yarışımız başladı sayın seyirciler. Son sırada Huzeyfe Akhan Toyota arabasıyla ilerliyor. Diğer arabalar farklı ama NASCAR yarışında önemli olan sonuncu olmak değil, hayatta kalabilmek. Evet sayın seyirciler, İkinci viraja doğru ilerliyoruz. Yaklaşık beş tur olacak. İlk tur tamamlandı. Huzeyfe Akhan hala sonuncu sayın seyirciler. Bakalım sonraki turlarda bu değişecek mi? Huzeyfe Akhan bizlere neler gösterecek? Hala sonuncu bu arada. Büyük acemilik kendisinden. Ya arkadaşlar ben bunlara yetişemiyorum ki. Benim <laughs> araba çok yavaş. Bir, bir saniye bir saniye. Ben bu aracın biraz hızını arttırabilir miyim? Evet bak burada görüyorsunuz yine bir sürü blok sistemi falan filan yapmışlar. Şöyle bir on iki bin liraya sport versiyonunu alalım motorun. Evet biraz buralara para harcayacağım. Azıcık Toyota'mız performansı fazla olsun. Evet bakalım şimdi yarışlarda Huzeyfe Akhan ne yapacak? Evet Huzeyfe Akhan piste geri dönüyor. Bakalım yarışın sonucunda neler olacak? Arabası artık daha hızlı bir şekilde. Evet artık yetişebiliyorum araçlara. Allah şükürler olsun. Huzeyfe Akhan on yedinci sıraya kadar yükseldi. Pardon, on sekizinci sıraya kadar. Başa baş bir mücadele sayın seyirciler. Huzeyfe zorlamaya devam ediyor. Yine de arabalar çok hızlı. Huzeyfe virajda güzel dönebilirse. Evet çok kargaşa var sayın seyirciler. Herhangi biri spin atabilir şu anda. Huzeyfe yardırmaya devam ediyor. on beşinci sıraya kadar geldi. İleride bir karışıklık var. Üçüncü tur bitti. Huzeyfe güzel ilerliyor. on ikinci sıraya kadar geldi. Üçüncü tur da bitti. Yarışlar kıran kırana sayın seyirciler derken birisi uçtu orada. Birisi taklattı. Neler oluyor? Aman Allah'ım. Son tura girmek üzereyiz. Son tur. Evet on bir ile on numara Huzeyfe Akhan'ı sıkıştırıyor. Lan bırakın lan beni. Şunlara bak, beni sıkıştırıyorlar ya. Sal lan beni. Evet son turda büyük mücadele. Bakalım bakalım kim kazanacak. Huzeyfe Akhan on birinci sıraya yerleşti. Evet son tur bu değilmiş. Bir tane daha son tur varmış. Pardon benim hatam. Aradaki fark bir türlü kapanmıyor bu arada. Huzeyfe Akhan on ikinci sıraya kadar geriledi maalesef. Ve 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 on ikinci sıraya yerleşmiş bulunmaktayız. Bu arada gayet zevkliydi. Beğendim. Bu mod güzelmiş. Bir de son olarak multiplayer kısmından hemen bir birisiyle kapışalım. Varsa eğer kapışmak isteyen online'da. Var mı bu oyunun ölçüsünü almak isteyen? Birkaç dakikadır bekliyorum. Kimse yok. Bir daha tıklayacağım. Kimse gelmiyor. Galiba korktular. Evet son olarak gelin burada biraz drift atıp videoyu bitirelim. Arkadaşlar bence bu oyun fena değil ama indirirsiniz. Bir günde birkaç saat oynarsınız sonra silersiniz diye düşünüyorum. Ama oyun güzelce gelişmiş. Gelişmeye de devam edecektir herhalde. Eğer video hoşunuza gittiyse bir beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Vutut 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 vutut.